Çılgın kabağımızdan kabak çiçeği topluyoruz. Allah'ım nasıl güzel. Yalnız var ya, çiçeklerin tamamının neredeyse içinde arı var. Hatta böyle topladım, elimde demet yaptım. Bakar mısınız? Ben toplamışım, bunu koparmışım, etmişim. Arkadaşların umrunda falan değil. Devam ediyorlar. Bak içleri arı dolu. Allah'ım. <laughs> İçleri arı dolu. Hala böyle polen devşirmeye devam ediyorlar kardeşler. Ben de ellemedim. Rahatlarını bozmadım. Devam etsinler. Bak biz bunları şey yapacağız yalnız ha. Kabak dolması yapacağız. Arılı kabak dolması olmasın yani isterseniz. Tamam mı? Çiftçi bir tarihçi mübarek cuma günü sabahı eşini nasıl bir çiçek buketiyle güne hazırlar, karşılar?
Tabii ki kabak çiçeği.
<laughs> Nasıl, güzel mi?
Ay harika Talha Bey. Görüntünün rengin güzelliğine bak.
Güzel değil mi? Sizin için topladım.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Çılgın kabak.
Çılgın kabak üretime devam.
Çılgın kabağı şeye attık. Instagram'da Reel attık. Keşfete düşmüş, patladı gitti. Bütün dünya çılgın kabağı izliyor. Aslında bunun kabakların hepsini kesip bir tanesini bıraksak büyüme rekoru kırar.
Evet.
Genelde öyle yapıyorlar. Böyle çok böyle sevdiği yerlerde.
Arılar da vazgeçmiyor bu arada.
Arıları çektim az önce zaten onlar Acayip, acayip.
Bakar mısın, bir tanesi orada. Çalışmaya devam ediyor.
Devam devam aynen. Dedim yani bak arılı kabak dolması olmasın arkadaşlar dedim yani işinizi çabuk bitirin dedim. Yani bir buket gül yerine böyle bir buket kabak çiçeği daha etkili mi oldu diyorsunuz?
Oldu oldu.
Yani gençlere, yeni evlere tavsiye edelim mi bunu?
Edin edin. <laughs> Edin. <laughs> Az kabağımıza nazar değmesin.
Arkada evet maşallah desin herkes. Arkadaşlar bak ikram ediyorsun, böyle takdim ediyorsun, güzel oluyor. Artı bir puan erkekler için. Sonra akşam bu size yol, su, elektrik ve kabak çiçeği dolması olarak geri geliyor.
Hanımlar da üşenmesin tabii.
Tabii çok güzel olur.
Zor bir şey değil.
Ya bayağı yazan olmuş, peynirli falan yap, lorlu yap diyenler.
Evet, lorlu da çok güzel oluyor Talha Bey. Bir de bunu böyle tempura hanımlar bilir, bilenler yani. Kızartmak da çok güzel oluyor içinde peynirle.
Bir takipçim onu yazmış.
Evet, efsane oluyor.
Demiş Biz onu kızartıyoruz. Hatta ben onu size gönderecektim. Bak biliyor musunuz demek onu siz.
Evet, çıtır kabak gibi. Of, o da efsane bir lezzet ama tabii hemen yiyeceksin onu.
Evet. Aynen. Çiftçinin böyle bir güzelliği var. Allah dediğimiz gibi herkese çok daha güzellerini nasip etsin inşallah.
Amin. İsteyen herkese.
Herkese hayırlı cumalar.